Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de yine çok güzel bir e, örgü modelimiz var. Tığ işi. Evet, bu modelin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. İplerim bebe yünü arkadaşlar, şu şekilde. Evet, ben e, yeteri kadar e, örnek gösterebileceğim kadar zincirimi çektim. Şimdi tığımın başına doluyorum. Ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bu şekilde. Sonra ilmeklerimin önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini çıkarıyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. Önce bir tane, sonra iki tane, sonra iki tane. İlmeklerimi üçte çıkıyorum. Buraya yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimizle birlikte. Evet, iki, dört, altı. Evet, şöyle sayıyoruz. Baştaki zincirimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane dolduktan sonra şimdi burada bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Tığımın üstüne almadım. Bu şekilde kapatıyorum. Tekrar tığımın başına doluyorum. Buradan yine bir, iki, üçüncüye batıyorum. Ve yine üçlü trabzanlar yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, bu şekilde yedi tane yap. Şimdi tığımın başına dolamıyorum arkadaşlar. Yine buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum ve kapatıyorum. Tekrar tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Yine buraya da yedi tane üçlü trabzan yapıyorum.
iki, dört, altı, yedi. Evet, tamamladık. Şimdi bir, iki, üç. Yine üçüncüye bağlıyorum. Tekrar tığın başına doluyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, birinci sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve modeli çeviriyorum. Tığımın başına doluyorum ve burada arkadaşlar şöyle zincir gibi en üstten batıyorum. Dışa doğru batıyorum. Aynı şekilde yine buraya üç tane zincirle birlikte trabzan yapıyoruz. Tekrar buradan sayıyorum. Şöyle kameramı netleştireyim. Evet, bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sonra tığımın başına doluyorum. Yine buradan da sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Evet, aynı şekilde yine buraya da yedi tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane trabzan yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç ve dört. Dördüncüye batıyorum. Tığın başına doluyorum ve yine dört tam ortaya denk geliyor arkadaşlar. Ortaya batıyorum. Yine de sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, yine üçlü trabzan yapıyorum. yedi tane.
Evet, tamamladım. Yine burada bir, iki, üç, dörde batıyorum. Tekrar tığımın başına dolayıp yine araya batıyorum ve yine üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, yedi tane yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Tığımın başına doluyorum. Tekrar bir, iki, üç, dördüncüye tam araya batıyorum. Evet, yedi tane de buraya dolduk. Aynı şekilde yine bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Tığımın başına doluyorum ve yine en sondakine batıyorum. Burada baştaki zincire yine buraya da üç trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şurayı arkadaşlar biraz daha aşağıya alıyorum. Şöyle tam bu baştaki zincire batıyorum ki arası çok yakın olmasın. Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Şöyle göstereyim. Evet, burada diğer ipimle zincir çekiyorum bir tane.
Şöyle geri dönüyorum ve buradaki trabzanın başına batıyorum yine. Sonra tığımın başına doluyorum ve burada sayıyorum yine bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Tam araya batıyorum arkadaşlar. Burada üç ilmek olduğu için tam baştakiyle beraber ilmekledim trabzan olduğu için. Evet, buraya da yine yedi tane trabzan yapıyoruz. dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane trabzan yaptıktan sonra şimdi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, bu şekilde dışından batıyoruz. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde batıyorum. Evet, yedi tane yine üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört. Şöyle bakın. Evet, yine tığımın başına doluyorum ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye tam araya şu kısma batıyorum arkadaşlar. dörde batıyorum. Evet, yine yedi tane dolduk ve tekrar dördüncüye batıyorum. Tığımın başına dolayıp yine araya batıyorum. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Şimdi burayı da göstereyim. yedi tane trabzanımı yaptım ve yine en başa batıyorum. Şöyle zincirimden bassam da olur şu şekilde. Sonra bir zincir çekiyorum.
Pardon, dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört ve buradaki yuvaya batıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum bu şekilde. Sonra tığımın başına dolamıyorum. Şu şekilde geliyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sonra tığımın başına doluyorum ve yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört de tam araya denk geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yine yedi trabzan yapıyoruz. Evet, yedi trabzanı yaptım. Şimdi tekrar buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Tığımın başına doluyorum ve buradaki araya batıyorum. Bu şekilde. Evet, yine yedi tane yaptık. Tekrar dördüncüye batıyorum ve son araya batıyorum. Evet, aynı şekilde yine Evet, burayı da yine baştaki gibi arkadaşlar, buradaki gibi sonu da o şekilde yapıyorum. Buradan ilk ilmeğe batıyorum şu şekilde ve üçte çıkıyorum yine. Evet, hep birbirinin aynı arkadaşlar. Bu şekilde burada tekrar beyaz ipimizi alıyoruz ve aynı şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde şöyle tığımızın başına dolayıp aynı şekilde yine buraya trabzanlar yapıyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi büyük parçadaki halini göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle diğer yüzünü tekrar göstereyim. Evet. Yine büyük parçamla devam etmek istiyorum. Şu şekilde alıyorum. Evet, yine bebek battaniyelerinde e, kullanabileceğiniz şöyle iki tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın, aynı şekilde iki yüzünde kullanabileceğiniz bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.